Merhaba, Seyhan Tabanoğlu ben. Yeni bir videomuzla birlikteyiz. İzmir Karaburun Sarpıncık'a geldik. Karaburun merkezi geçtikten sonra tabelaları takip edip buraya gelebilirsiniz. Çok güzel bir video olacağına inanıyoruz. Çünkü aşağıya görüyorsunuz, sahil bandına ineceğiz. Köyün içini gezeceğiz. Sonra içeride çok güzel bir sürprizimiz var size. Biz de buraya geldiğimizde fark ettik bunu. Sizlerle birlikte ilk defa biz de gezeceğiz. Soğuk bir Aralık ayındayız. Çok soğuk, buz gibi karşı Yunan adaları. Hadi bakalım hep beraber köye gidiyoruz. Evet, köy meydanındayız. Tabii köyümüz küçük bir köy. İçerisi muhtarlık var meydanda. Atatürk büstü. Hadi şöyle içerilere doğru girelim bir. Şu ağaç evin kolonuymuş. Evi tutması için kolon bunlar. Dışarıdan çok heybetli gözüküyorlar ama içeriler birazcık küçük, sebebi duvarların büyük olması. Taş duvarların. Şuradan devam edelim. Gel kolonu bir daha göstereyim. Gel. Ne hayatlar yaşanmış burada. Kim bilir. Bak, dubleks ev. Her köyün mimarisi daha başka. Gelsene şuraya çıkalım mı? Çıkabilir misin? Komple bir evmiş burası. Yıkıla yıkıla bu hale gelmiş. Köyümüzün camisi orada. Camiyi görememiştim. Cami aşağıdaymış. Şimdi geçeriz o taraflara. Her köyün dokusu o kadar farklı ki. Çok güzel. Şu sokaklara bakar mısın? Şu sokağa bakar mısın? Nereden gideceğimi şaşırdım. Hepsi birbirinden güzel. Şöyle mi inelim bir? Toprak kullanmışlar. Görüyor musun? Toprak bu. İnanılmaz güzel bir çınar ağacı var. Bakar mısın şuranın güzelliğine?
Arka tarafımızda da alabildiğine deniz manzarası var. Gel, gel. Burada ne var? Şu diğer evlerin bahçesi burası. Baksana ne kadar güzel. Nergizler var burada çıkmış. Badem ağacı bu. İncir var, yemiş var. Bunlar yine badem. Gel bir, bir kademe daha çıkabilecek miyiz ona bakalım. Şu yapı buradaki bir evin dışarıdaki tuvaleti belli. Sol tarafta da komple evler var ama evler dökülmüş. Artık bazıları ayakta değil. Manzarayı görebiliriz buradan. Her tarafta bir yapı var ve bazı yapıların bazı yapılar dökülmüş. Bir de aşağı taraf vardı, oraya gidelim şimdi. Oradaki yapıları görelim. Sokak aralarına bakalım. Ama çok nergiz var. Bunlar nergiz. Evet, bademler bunlar. Yerde de çok var. E toplamamışlar. Hatta bir tane deneme yapıp bunun birini kıralım. Bakalım içindeki yaşıyor mu? Bak kırdım. Söyleyeyim yine. Köyde aç kalmazsınız. <laughs> Bak dolu badem var. Bu güzelliğine bak. Bak bunlar zeytin. Zeytinleri koymuşlar. Bunları sıkmaya olacaklar. Bak ön taraftaki yapılar görüyor musun? Dökülmüş arkaya. Daha yenileri. Şu manzarada bu evde yaşamanın keyfi nasıl olur acaba? Mantar görüyorum sanki. Şunlar mantara benziyor. Şu mantar çıntar da olabilir. Tabii hani zehirli bir şey de olabilir. Bilmiyoruz sadece. Mantar çıkmış, gördün mü? Oraları gezeceğiz. Oradan sahile ineceğiz. Kuyu Camii'ymiş burası. bin sekiz yüz otuz yedide mi yapılmış? Daha yakından bakmak isterim. Köyün yapım yılı bin sekiz yüz otuz yedi yazıyor. Sarpıncık Köyü. Köyü Camii yazmışlar. Adı Köyü Camii olmalı. Şimdi şu aşağıdan gidip orayı tamamlayacağız. Bakar mısın şu evlerin güzelliğine, yapıların güzelliğine?
Her köyde olduğu gibi bu köyde de taş evleri sıvayla kaplamışlar. E köylü herhalde daha sıcak olsun diye mi yapıyorlar tam emin değilim. Yapmasalar daha iyiymiş. Çok daha güzel bir görüntü olacaktı burada. Bak burada da bir yapı varmış, görüyor musun? Yapıyı. Aşağısı böyle vadi. Biz deniz kenarına ineceğiz. Deniz fenerimizi bulacağız buradaki. Yağmur toprakla buluşuyor ya. Bir koku çıkıyor dışarıya. Şu anda o kokuyu alabiliyorum ben. Bak bademleri görüyorsun. Altta hayvanlar oluyor diyorum ya. Bak şu samanı görüyor musun? Hayvanlar var alt katlarda. İnsanlar en fazla kenardan geçiyor ana caddeden. Köy Sarpıncık Köyü tabelasına bakıp devam ediyorlar. İnip bir baksanıza. Şu güzellikleri bir görseniz. Çok enteresan bir şey var. İlk defa görüyorum. Hayatımda da ilk defa. Bakın. Çatılardaki akan yağmur sularını dolduruyorlar. Depolar dolu. Yağmur suyunu dolduruyorlar. Her evin önünde var. Bakar mısın bu tarafa? Ne kadar akıllıca bu. Büyükşehir Belediyesi yapmış. İzmir Büyükşehir. Aşağı inse miydik acaba? Şaşırdım nereye gideceğimi. Her taraf birbirinden güzel. Harika değil mi? Köy tamamen kuzeye bakıyor. Bütün evler deniz manzaralı. Ama öyle böyle bir deniz manzarası değil. Denizi kucaklıyor resmen. Köyümüz bu kadar çok enteresan. Bu evlerin burada olması. Çok eski evler. Yağmur suyunu topluyor köy. Çok akıllıca. Aynı zamanda hiç kimseyle karşılaşmadık.
Çok rüzgar vardı, konuşamadım. Burası İtalya değil. Burası İzmir Karaburun Sarpıncık Köyü. O kadar güzel manzara ki. Şimdi sahil bandına iniyoruz. Hadi. Merhaba, kolay gelsin. Gelsene. Çıntar değil mi bu abi? Çıntar mı bu? Göster, göstersene. Gel. Siz burada toplayıp burada satıyor musunuz yoksa arkadaşlarınıza mı veriyorsunuz? İyi yaptınız. Biz de ilk defa geldik köye. Muhteşem köy. Sarpıncık'a çok yakın terk edilmiş bir Rum köyü. Saymaya çalıştım yapıları. Yaklaşık yüz elli tane var. Nasıl hayatlar yaşandı acaba? Kavga dövüş de olmuştur burada. Aşk da olmuştur. Bir tanesinin içine girelim bakalım mimarisi nasılmış. Tek göz eve benziyor. Tabi bunlar iki katlı oluyor genelde. Burası ocak. Ocağın olduğu yer. Evet, baca var. Ocağın olduğu yer burası. Ya bir gider yok ki, mutfak tarafı diyorum ben de ama. Bir şey göremiyorum tabii. Şunlar şapel mi oluyor bu? Yalnız boyası gözüküyor. O kadar çok boya sürülmüş ki kaç kat gösterebilirim buradan size. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on beşe yakın kat. Bak bunlar boya. Çok eski. Deniz fenerini göreceğiz. Ondan sonra sahil bandı. İşimiz çok. Hadi.
Deniz fenerinden bahsetmiştim. Sahil bandıyla deniz feneri aynı yönde. Hamza Bükü deniyor aynı zamanda buraya. Hadi bir oraya gidelim bakalım. Biz de ilk defa geldiğimiz için ilk defa sizinle görüyoruz. Biz de çok heyecanlıyız. Ama bu köye gelme sebebim benim bu deniz feneri dikkatimi çektiğinden dolayı buraya gelme kararı aldım. Gerçekten heyecanlıyım. Bu deniz fenerlerini ve sahil bandını göstermek istiyorum. Hadi. Evet, Türkiye'nin en uç noktasındayız şu anda. En batı noktası İzmir Karaburun Sarpıncık Köyü'nün deniz fenerinin önündeyiz. Harika bir manzara var. Buradan bir kademe aşağı daha ineceğiz. Aşağıları da göstermek istiyorum size. Çok güzel manzara var. Muhteşem. Yalnız şu bilgiyi de vermek isterim. İyi bir arabayla gelin. Yolları çok e, toprak yol olduğu için iyi bir arabayla gelmenizi tavsiye ediyorum. Yağmurda gelmeyin. Kalırsınız yollarda. Lastikleriniz iyi olmalı. En uç noktasındayız Türkiye'nin. Harika bir manzara var. Bir kademe aşağı inelim mi? Vaktimiz var mı? Hadi gel. Şu, bak şurası çok güzel. Burak inebilecek. Gel. Şu aşağıyı göstermek istiyorum. Harika bir harika manzara var. Yani İzmir'de yaşayanlar bile gelip burayı görmemiştir. Emin olun. Muhteşem bir yer burası. Muhteşem. Köyün üç kilometre aşağısında sahil bandındayız. Umuyorum burada sesim çıkar. Yoksa müzik vereceğiz size burada. Muhteşem görüntüler var burada. Bakar mısınız? Deniz ne kadar güzel.
Harika doğası var buranın. Şimdi içeriden birkaç tane daha yerleşim alanlarını çekeceğim içeriden. Ve sonra yavaşça finale geleceğiz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Sarpıncık Köyü'nü tanıttım size elimden geldiğince. Sahil bandı olan bir köy. Harika. İzmir Karaburun Sarpıncık. Karaburun ile Çeşme arasında şu arada bir köy. Ama çok tarihi evler var burada. Görmenizi tavsiye ediyorum. Sahile inmelisiniz. Harika görüntüler aldık burada. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Bildirim zilini açın. Ve lütfen beni Instagram adresimden, aşağıdaki linkten ve sağ taraftaki Instagram adresimden beni takip etmeyi unutmayın. Yeni bir videoda görüşeceğiz umarım. Biraz daha var video, devam edin.